Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk ile kurulan şekildeki düzenek dengelidir. Buna göre X ve Y cisimlerin ağırlıkları oranı P X bölü P Y kaçtır şeklinde sorulmuş. İpin asıldığı düşey doğrultuya göre arkadaşlar artı yönde döndürmeye çalışan kuvvetlerin torkunu eksi yönde döndürmeye çalışan kuvvetlerin torkuna eşitliyorum. Artı yöndeki tork eksi yöndeki torka eşitse X çarpı üç X'in torku yani üç X eşittir Y çarpı bir artı Y çarpı üç de Y çarpı bir artı Y çarpı üç de Y'lerin torkları toplamı olacak. Yani üç x eşittir dört tane Y çıkınca karşımıza bana X bölü Y oranı sorulmuş. O halde buradan dört bölü üç oranı ulaşmış olduk. Yani X'in ağırlığının Y'nin ağırlığının oranı dört bölü üç yapar. Cevap B seçeneği doğru olur diyeceğiz. Ağırlığı P olan özdeş ve türdeş çubuklar şekil bir ve şekil ikideki gibi dengelidir. Buna göre F bir ve F iki kuvvetlerinin büyüklüklerinin oranı F bir bölü F iki kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar özdeş ve türdeş çubuklarımız ağırlıklarını ağırlık merkezlerinden şu şekilde P şiddetinde asıyorum. Sonra F bir ve F ikinin torklarını desteğe göre ağırlıkların torklarına eşitliyorum. Birincisi için yazdığımızda F bir çarpı dik uzaklığımız üç birim eşittir P çarpı bir birim, P çarpı bir dediğimizde F birim buradan P bölü üç olduğunu görüyoruz. Aynı şeyi ikinci kuvvet için yazalım. F iki çarpı bir birim P çarpı yine bir birim uzaklıkta. Yani F ikinin de burada P şiddetinde olduğu karşımıza çıkıyor. Oranladığımızda P bölü üçün P'ye oranı F bir bölü F iki oranı yani bir bölü üç yapar diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği doğru olmalı imiş. Şekildeki eşit bölmeli türdeş çubuğun ağırlığı P'dir. O zaman ağırlık merkezinden ağırlığı P diye asıyorum. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinden T ikinin büyüklüğü kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Bana T iki soruluyor. Arkadaşlar böyle bir sistem dengede ise dengenin iki şartı var. bir. Toplam kuvvet sıfır. iki. Toplam tork sıfır olmalı. Cisim veya sistem dengede olduğunda. Bana arkadaşlar yalnız T biri soruyor. İkinci denge şartından yararlanırsam direkt bulabilirim. Bakın T ikiyi sorduğu için T biri sormadığından dolayı T bire göre tork alalım. Alıyorum. T ikinin torku artı yöndeki tork diyelim. T, P'nin torkuna eşit olacak. Eksi yöndeki tork diyelim. Yukarıyı artı, aşağıyı eksi kabul ettim. Sonra arkadaşlar T ikinin torku T iki çarpı bir, iki, üç, dört, beş. T iki çarpı beş eşit olacak P çarpı iki, P çarpı iki dediğimizde T ikiyi buradan çekersek iki P bölü beş değerine ulaşmış oluruz. Yani arkadaşlar burada bize sadece bir tane ip gerilmesi sorulduğu için diğer ip gerilmesini de bilmediğimizden dolayı oraya göre tork almak ve dengenin sadece bir tane şartından yararlanıp T ikiyi bulmak olabiliyor. Onun için de burada çok kestirme bir yöntemle bu şekilde cevaba ulaşabilirsiniz. Yani hepsini bu şekilde e, uygulamanız şart değil.
Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuğa özdeş cisimler bağlanarak şekildeki düzenek oluşturuluyor. Çubuk serbest bırakıldığında yatay dengede kalması için hangi noktaya özdeş bir cisim daha asılmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi sol tarafın torkunu sağ tarafın torkuna eşitlememiz gerekiyor ipin bulunduğu düşey doğrultuya göre. O zaman bunların her birisine P ağırlığında özdeş dediği için P dersem P çarpı üç buranın üç P'lik bir torku, P çarpı bir artı P'lik bir torku, yani toplamda sol tarafın torku dört P şiddetinde. Sağ tarafa bakıyorum. iki P çarpı üç dediğimizde altı P'lik bir tork var. Arkadaşlar buranın dengede kalması için diyor ki hangi özdeş cisimlerden bir tane daha asacakmışız. Bir cisim daha asacağız. Buraya tork etkisi iki P olan bir cisim asmamız gerekiyor. O halde arkadaşlar P ağırlığında bir cismi buraya asarsak bakın P çarpı ikiden dolayı artı iki P eklersek hop torklar birbirlerini dengeler ve sistem dengede kalır. Yani L noktasına bir tane cisim asmamız yeterli. Cevap L'ye B seçeneği doğrudur. Ağırlığı önemsenmeyen çubuk B noktasından iple asıldığında şekil birdeki gibi dengede kalıyor. Aynı çubuk şekil ikideki gibi A noktasından asıldığında yine dengede kalması için X cisminin altına X ile özdeş kaç cisim daha asılmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi X ve Y cisimleri bu şekilde dengede kalıyorsa, ağırlığı önemsizse bakın X'in torku Y'nin torkuna eşitliyorum. X çarpı iki yani artı yöndeki tork eksi yöndeki tork dedim. iki tane X eşittir Y ise ben X'in ağırlığına P dersem Y'nin ağırlığı arkadaşlar iki P olur. iki P olur. Şimdi X'in ağırlığına P demiştim. Y'nin ağırlığına da arkadaşlar iki P demiştim. Aynı çubuğu şekil ikideki gibi A noktasından astığımızda dengede kalması için X cisminin altına diyor bakın. X cisminin altına X ile özdeş kaç cisim daha asılmalı? Torkları eşit olmalı arkadaşlar. Bakın bunun torku iki P çarpı ikiden dört P. E buranın da dört P olması için bunun altına ben üç P yani üç tane X asarsam bu şekilde üç P astığım için dört P çarpı bir iki P çarpı ikiye eşit olur ve bu şekilde sistem dengesi sağlanır. O halde cevabımız üç, X cismi daha asarsak bu şekilde dengede kaldığı için C seçeneği doğrudur. Eşit bölmeli türdeş çubuk özdeş ve P ağırlıklı cisimlerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre çubuğun ağırlığı kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Çubuğun ağırlığını eşit bölmeli homojen türdeş olduğu için ağırlık merkezinden asıyorum. Buradan ağırlığını arkadaşlar G şiddetinde astım.
Özdeş ve P ağırlıklı cisimler demiş. Bunların ağırlıklarını da arkadaşlar P şiddetinde vermiş. Şimdi böyle bir durumda ipin asılı düşey doğrultuya göre artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitliyorum. Sistem dengede kaldığı için. Artı yöndeki torklarımız P çarpı üç, üç P artı G çarpı bir, G eşit olacak. P çarpı bir, P artı üç P çarpı iki, altı P. Yani arkadaşlar G'yi buradan çekiyoruz. yediden üçü çıkarttığımızda dört P ağırlığında çıkıyor. Yani cevabımız o zaman D seçeneği doğrudur. Eşit bölmeli K L çubuğu şekil birdeki gibi dengelendiğinde ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü, iplerdeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü iki T ve T oluyor. Buna göre aynı çubuk şekil ikideki gibi destekler üzerine konulursa K ve L noktalarındaki desteklerin tepki kuvvetlerinin büyüklükleri oranı ne olur? Arkadaşlar birinci şekle baktığımızda bu ipteki gerilme kuvveti iki T, sağdaki T olduğu için ikisinin bileşkesi iki T'ye bir birim, T'ye iki birim uzaklıkta olacak. Bunları attığımızda bileşke yukarı yönde üç T şiddetinde K'dan bir birim uzaklıkta uygulanmış olacak. O zaman buradan anlıyoruz ki bu ipleri attığımızda bir iple bağladığımızda bu şekilde dengede kalıyorsa demek ki bu çubuğumuz homojen değil, ağırlık merkezi burası. K'dan bir birim uzaklıkta. O zaman K'dan bir birim uzaklıkta bu çubuğun ağırlığını asıyorum. Desteklerin tepki kuvvetlerine de N K ve N L şeklinde yukarı yönde yazıyorum. Çünkü ağırlık aşağı doğru etki yapıyor. Etkiye tepki e, ters yönde olacağı için yukarı yönde olacak. Bundan sonrası arkadaşlar denge şartları ve denge şartlarına göre toplam kuvvet sıfır ve toplam tork sıfırı sağlamalı. Ama bana N K bölü N L oranı sorulduğu için arkadaşlar ben torktan yararlanıp ve G'ye göre direkt tork alıp sonuca ulaşacağım. Bakın e, sistem dengede ise toplam tork sıfır olmalı. Nereye göre tork sıfır olmalı? İstediğiniz yere göre torku sıfır alabilirsiniz cisim üzerinde. Çünkü cisim dengede. O zaman G'ye göre alın. N K'nın torkunu N L'nin torkuna eşitleyin. O zaman N K çarpı bir eşittir diyorum. N L çarpı üç birim uzaklıkta G'ye göre tork aldığım için buradan N K bölü N L oranı arkadaşlar üç buluruz. Yani cevabımız C seçeneği doğru olur. Eşit bölmeli şekildeki türdeş çubuğun ağırlığı P'dir. Çubuk şekildeki gibi dengelendiğinde iplerdeki gerilme kuvvetleri eşit büyüklükte olduğuna göre K cisminin ağırlığı kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar eşit bölmeli türdeş çubuğun ağırlığı P ise ağırlık merkezinden ağırlığı arkadaşlar asıyorum. İplerdeki gerilme kuvvetleri eşit büyüklükte ise bu tarz sorularda ip gerilmelerini tek bir tane kuvvete indirgemeye çalışın. T, T, X'in bileşkesi ikisinin tam ortasından şöyle astığım iki tane T şiddetinde bir e, düzenek sağlayacak ve kuvvet sayısını azalttığımız için işlemimiz kolaylaşacak. Artık bir tane ipimiz var ve iki tane asılmış ağırlığımız var. O halde bu Son durumdaki ipe göre, belirlediğimiz ipe göre arkadaşlar tork alıyorum. K'nın torkunu artı yöndeki torku P'nin torkuna eşitliyorum. Eksi yöndeki torka. Artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitlersem o zaman K çarpı bakın iki buçuk birim burası. K çarpı iki buçuk yani beş bölü iki eşit olacak P çarpı yarım. P çarpı bir bölü iki dediğimizde bunlar gider. K cisminin ağırlığının buradan P bölü beş değerine eşit olduğunu görürüz. Yani bir bölü beş P'dir. Cevap Denizli'dir diyeceğiz. Şekildeki eşit bölmeli homojen çubuğun ağırlığı iki P'dir. dört P ağırlıklı cisim ok yönünde harekete geçtikten sonra çubuğun dengesi bozulmadan en fazla nereye kadar gidebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dört P ağırlığındaki çubuk bakın sola doğru gidiyor. Sola doğru giderken e, soldaki desteği geçtikten sonra torkundan dolayı ne yapacak? Dengeyi bozmaya başlayacak. O zaman denge bozulmaya başladığı anda bu destekten etki kaybolacak arkadaşlar. O zaman bu desteği düşünmeyelim. Bu desteğin çünkü e, kalkmaya başladığı anda teması kesildiği için desteğin tepki kuvveti oluşmuyor. O zaman arkadaşlar dört P ağırlığını herhangi bir yerde burada bir yerdeymiş gibi düşünelim. dört P ağırlığını bu burada bir yerdeymiş gibi düşünelim. Sonra eşit bölmeli homojen çubuğun ağırlığı iki P olduğu için onu da unutmayalım. iki P'yi bu şekilde asıyoruz. İki desteklerde arkadaşlar e, maksimum nereye kadar gidebilir diye sorduğunda dengeyi bozacağı desteği tayin edin. Diğer desteğe artık etki olmadığı için o destekle alakasını kesin ve bu yöne artı yön, bu yöne de eksi yön dersek bu desteği artık düşünmüyoruz arkadaşlar. Ve tork alıyoruz. Artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitleyelim. Tam sınırdaki yeri bir bulalım. dört P'nin neresi olduğunu bilmediğim için, ne kadar uzakta olmadığı olduğunu bilmediğim için dört P çarpı x diyorum. dört P çarpı x eşit olacak. iki P çarpı bir, iki P artı P çarpı bir, iki, üç, dört, beş. P çarpı beş dediğimizde bakın dört P x eşittir yedi P. Buradan x'i çekersek yedi bölü dört çıkar. yedi bölü dört de bir artı üç bölü dört olduğu için bir artı üç bölü dört olduğu için bakın buraya denk geliyor. Yani L M arasında L'ye daha yakın, bize aralık sorulduğu için C, C şıkkı burada doğru cevap olmalı diyeceğiz. Şekildeki eşit bölmeli homojen çubuğun ağırlığı dört P'dir. beş P ağırlıklı cisim ok yönünde çubuğun dengesi bozulmadan en fazla nereye kadar gidebilir şeklinde sorulmuş. Çubuğumuz yedi bölmeden oluşuyor arkadaşlar. Ağırlık merkezinden tam ortasından homojen olduğu için aşağı yönde asıyorum. Sonra beş P ağırlığındaki cismimiz desteğin sağ tarafında bir noktaya kadar giderken nereye kadar gittiğini bilmediğim için bakın gelişigüzel burada beş P ağırlığımızı asıyoruz. Buradan kaldıralım bunu.
Çünkü e, bu taraftayken ipin herhangi bir sınırı belirtilmemiş, yani şu gerilme kuvvetine dayanıyor denmediği için ip her türlü buradaki ağırlığı dengeler. O zaman e, dengenin bozulacağı nokta ipteki gerilme kuvvetinin arkadaşlar T'nin artık oluşmadığı ve beş P ağırlığının torkundan dolayı bunun torku daha büyük değerde olursa bunun yukarı çıkmasından dolayı ipteki gerilme kuvveti artık sıfırdan sonra dengeyi bozacağına karar veriyorum. Yani o zaman ne oluyor arkadaşlar? İpteki gerilme kuvveti de sıfırlanmış oluyor. Hı, sıfırlandığı için o zaman dört P'nin torku ile iki P'nin torku beş P'nin torkuna eşit olduğu an sıfırlanır. Onun için de artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitliyorum. Buraya artı yöndeki tork, buraya da eksi yöndeki tork diyeceğim. iki P'nin torku iki P çarpı dört. iki P çarpı dört artı dört P çarpı yarımdan dört P çarpı bir bölü iki eşit olacak. beş P çarpı neresi olduğunu bilmediğim için beş P çarpı X dedim arkadaşlar. Şimdi buradan sekiz P, buradan da geldi iki P, yani on P eşittir beş P çarpı X deyince X eşittir iki birim çıktı. Yani buradan iki birim uzaklığa kadar gidebiliriz. Z noktasına kadar gidebiliriz. Tam bu anda ipteki gerilme kuvveti sıfır olur. Denge olur. Az daha ileri giderse artık bu taraf yukarı kalkmaya başlar. beş P'nin torkundan dolayı denge bozulmuş olur. En fazla nereye kadar gidebilir dediği için Z noktası, yani cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Eşit bölmeli türdeş çubuğun üzerinde X cismi bir yönünde hareket ettiğinde denge bozulmadan en fazla A noktasına kadar gidiyor. Buna göre X cismi bir iki yönünde hareket ettiğinde denge bozulmadan en fazla nereye kadar gidebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çubuğun ağırlık merkezinden ağırlığını asalım. Ağırlığına şuradan G diyelim. Tam orta noktası burası homojen olduğu için, eşit bölmeli olduğu için. Şimdi bir yönünde en fazla A noktasına kadar gidebiliyormuş. Neden? A noktasına gittiğinde demek ki ağırlığının torkunu X'in torku dengeliyor. Az daha ileri giderse torku büyük olacağı için destek yukarı doğru kalkmaya başlıyor. Yani çubuğun uç noktası destekten yukarı doğru kalkmaya başlayıp dengeyi bu yönde bozuyor. O zaman demek ki A noktasında X'in torkunu tork artı eşittir tork eksi yazarak ağırlığın torkuna eşitliyorum. X'in torku X çarpı desteğe, yani dengeyi bozacağı desteğe olan uzaklık iki birim. X çarpı iki eşittir G çarpı iki dediğimizde X'in ağırlığının G olduğunu buluyorum arkadaşlar. Eşit ağırlıktaymış, çubuğun ağırlığıyla eşitmiş. O zaman sağ tarafa doğru hareket ettiğinde de bakın bu destek noktasına göre dengeyi bozmayacak kadar nereye kadar gidebilir? Şimdi bu sağ taraftaki desteğe göre arkadaşlar K noktasına geldiğinde cismimiz torku ağırlığının torkuna eşit oluyor ve desteğe, soldaki bir nolu desteğe bir etki kalmıyor. O zaman soldaki bir nolu desteğe etki kalmayınca az daha ileri giderse, yani K L arasına gelirse ağırlığının torku X cismin ağırlığının torku G'nin torkunu yendiği için ucu e, yukarı kalkmaya başlıyor. Yani bir desteğiyle bağlantısı kesiliyor. Onun için de tam K noktasına kadar gidebilir X cismi, ağırlığı G olduğu için çünkü torkları eşitlenmiş. Ondan dolayı cevabımız K noktasına, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yarıçapı beş santim, ağırlığı on sekiz Newton olan türdeş küre F kuvvetiyle bir santimetre yükseklikteki basamağın üzerine çıkartılmak isteniliyor. Buna göre küreyi basamaktan çıkartabilecek F kuvvetinin büyüklüğü en az kaç Newton olmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar küreyi basamaktan çıkartırken basamağın uç noktasına göre F'in bir torku var. Ağırlığı da tersi yönde bir tork uygulamaya çalışıyor. on sekiz Newton'luk ağırlığı. Eğer artı yöndeki F'in torku eksi yöndeki ağırlığın torkuna eşit olursa net tork sıfır olduğu için sabit hızla bu nokta etrafında dönüp basamağa çıkabilir. Tam eşit olduğu andaki minimum değeri buluyoruz. Bu sınır değer dediğimiz ifadeler eşit olduğu andaki değerleri e, bize gösterir. Niye? Çünkü net kuvvet sıfır olduğunda cisim duruyor mu? Hayır, sabit hızla gidebiliyor ilk başlangıçta hareketi varsa, hareketliyse. Aynı şey tork için de geçerli arkadaşlar. Net tork sıfır olduğunda cisim duruyorsa durmaya devam eder. Ama e, cisim hareket halinde ise sabit hızla dönmesine devam eder. Onun için buradaki en az dediğimiz sınır değer eşit olduğu andaki değerdir. Yani artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitleyeceğiz. F'in torku kuvvet çarpı dik uzaklık olduğu için arkadaşlar buradaki dikler hep unutulmuş. Şöyle şuraya dik olarak çizersem merdivenin basamağın yüksekliği bir santim. Şurası da arkadaşlar dört santim. O halde buranın dik uzaklığı bakın şöyle yaparsak burası dokuz santim olmuş oluyor. Yani F çarpı arkadaşlar dokuz. F'in torku. Ağırlığını torkuna eşitliyoruz. Ağırlığımız on sekiz, dik uzaklığımız arkadaşlar dönme noktasına burası. E burayı nasıl bulacağız? Burayı arkadaşlar şöyle rengi değiştirerek bulmaya çalışayım. Bakın şimdi yarıçap beş mi? beş. E burası da yarıçap mı arkadaşlar? Evet, burası da beş. Peki burası dört ise dik üçgende burası dört ise burası beş ise o zaman buranın üç santim olduğunu söyleyebilir miyiz Pisagor'dan? Evet. O zaman on sekiz çarpı dik uzaklığımız burası arkadaşlar dönme noktasına. O halde on sekiz çarpı üç dediğimizde karşımıza buradan bakın F eşittir altı Newton şiddetinde çıkar. Yani biz F kuvvetini altı Newton şiddetinde alırsak sabit hızla dönerek bu basamağı, bu merdiveni çıkabilir. Cevap bundan dolayı E seçeneği doğru olur diyeceğiz.